Arkadaşlar, Onur ve Batuhan videosuna herkes, herkese hoş geldiniz. Bugün elimizdeki tüm silahları da tanıtacağız. İlk başta herkes benim en sevdiğim favorim Nerf Mega. Önceki bölüme gitmek istiyorsanız önceki bölüm tuşuna bas basabilirsiniz. Şu mermiyi sokmak her bölümde dediğim gibi zor. Ateşliyorum. Ateşledim. Mermi geri dönme özelliği vardır. Ve bu küçük mermim Nerf Mega'nın içine sığar. Ateşi de sığması daha kolaydır. Gördüğünüz. Um, bu daha demin yaptığım için özür dilerim. Bu küçük mermi Nerf Mega'nın mermisinin içine girebiliyor ama biraz zor giriyor. Sığmadı olsun. Ve başlık koyalım.
Nasıl tutuyor baksana anne.
Çifte ateş edebileceğiz şimdi. Ve
Yapma.
merminin tamamını sokalım. İçinde şu anda.
Şu silahı unutmadınız mı?
Ateşliyorum. Başla. Ve ateşliyorum. Mermi yine körüklendi. Nerflerin bu durumu. Ateşliyorum. Pat. Gördünüz. Sıradaki silahımız bu pompalı türüdür. Mermisi özel yapım olduğu için bizde daha yok. Ama sipariş ediyoruz ve ateş edince böyle bir ses çıkartır. Mermisi buraya girer. Buradan tekrar ateş etmek için böyle yaparsınız ve ateşlersiniz. Yeni bir bilgi öğrendik. Bu Nerf'ün mermisi ucuna girdiğinde ateşleniyormuş. Ama pek iyi ateş edemiyor.
Yani yüksek kalitesi olmayan bir ürün.
Ses çok çıkartır. Sıradaki silahımız herkesin bildiği gibi ses silahı. Bunun mermisi yoktur. Bu boncuk mermili silah. Bunun şarjörü burasıdır. Ateş etmesi kolaydır. Bu ise benim favorim. Mega'dan sonra buraya Dix gelir. Kapattığınızda ateş eder ama mermileri kayboldu. Sıradaki önceki bölümden kalan Nerf Standart. Ateşliyorum. Evet.
Bacan oraya gelmiş.
Bunu herkes biliyorsunuz. Çok bir iş yok ama uzun mesafeli su silahı. Dezavantajı üç tane atabilir. üç, ucunda üç deliği vardır. Su buraya girer. Çıktığında ise hem uzun mesafe hem de hızlı gider. Bu gördüğünüz Nerf Dart buraya konur, ateşlenir. Sırada ise dört Joule da Nerf Joule mermisi buraya sığdı, sığdı. Ateşliyorum. Ateşledim. Sıradaki, bunu ben de tam anlayamadım. Silahın ucunda şey gibi kaynak makinesi bildiğiniz.
Yay atıyor.
Ay nasıl gidiyor?
Dart da atabiliyor.
Aha, evet.
Herkese beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız.
Birisini yıktım. Baba yırtamıyorum.
Herkese iyi akşamlar, her iyi videolar izlemeler ve herkese güle güle.
Ay. Evet.